Bugün sizlere benim en çok sevdiğim oyuncaklarımı tanıtacağım. İlk başta buradaki Our Generations bebeklerle başlamak istiyorum. Çok seviyorum bunları çünkü gerçekten çok gerçekçiler. Kolları yumuşacık ve gördüğünüz gibi kıvrılabiliyor. Bunlar oynamaya bayılıyorum çünkü gerçekten gerçek insanlarla oynuyor gibiyim. Saçları, kahkülleri çok gerçekçi. Yattığı zaman gözlerini kapatıyor ve kalktığı zaman gözlerini açıyor. Ayakkabıları, kıyafetleri, her şeyi çıkabiliyor. Yani çok güzel bir bebek. Ve bunların en güzel özelliği ise vücutlarının yumuşak elyaftan olması. Ben bu Lorelei bebeği Isabel Evi'den aldım. Buna 500 lira vermiştim. Sırada yine Our Generations Doll'lardan Iza var. Iza da benim en sevdiğim bebeklerimden bir tanesi. Çünkü o da aynı gerçek gibi kolları kıvrılabiliyor. Yattığı zaman gözlerini kapatıyor ve kalktığı zaman gözlerini açıyor. Kirpikleri de çok gerçekçi, saçları da çok gerçekçi. Bunların bakımları çok yok gördüğünüz gibi. Saçları birazcık dağılmış, hatta birazcık değil, biraz fazla dağılmış. Lorelei'nin de saçları dağılmış. Bunların bakım videoları en kısa zamanda kanalımızda olacak. Bekleyin. İza'nın en sevdiğim özellikleri patenleri. Çok gerçekçi patenleri var. Çok seviyorum patenlerini. Bunu da 400 liraya almıştım. Şimdi sırada size bu benim çok tatlı bulduğum bu köpeği tanıtmak istiyorum. Bu köpeğin siz kendi ismini kendiniz takıyorsunuz. Ben bunu Cookie adını verdim. Çünkü gerçekten kurabiyeye çok benziyor. Robot yani oyuncak olmasına rağmen gerçekten bir köpek gibi gözüküyor. Burada bir tasması var. Yüzü, dili, burnu ve kulakları var. Buradaki ayaktaki tuşundan açtığımız zaman hemen açıyorum. Ve burnuna bastığımız zaman bunu kucağımıza yatırıp beklediğimizde, hatta buraya yatıralım. Nefes alıyor ve gördüğünüz gibi karnı şişip iniyor. Gerçekten gerçek köpek gibi. Çok Tatlı değil mi? Bakar mısınız? Ay, uyandın mı? Ben bu oyuncağı çok seviyorum. Çünkü gerçekten gerçek gibi. Bunun da fiyatı 200 lira. Bunu da Toy Shop ve D&R'larda bulabilirsiniz. Sırada daha küçük Barbie'nin bir köpeğiyle devam ediyorum. Bunu geçen sene almıştım. Yani 2019'da bir Barbie setinden almıştım. Fiyatı 25 liraydı sanırım. Bu köpeğin özellikleri ise kafasına bastığınızda ağzını açıp kapıyor ve kulaklarını kaldırıp indiriyor. Ve bunun ağzına mama koyduğunuz zaman buradan mamasını çıkartıyor. Ve buraya bunun küçük kakaları vardı. Onları koyduğumuz zaman kuyruğuna bastırdığımızda da bu zaman kakasını yapıyordu. Çok tatlı bir köpek. Ve sırada izlediyseniz bilirsiniz, izlemediyseniz de hemen kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Leyla ile Yağmur'un güzel evi. Bu ev pembe sevenler ve mavi sevenler olarak ayrılmış. Pembe sevenlerin tarafında daha ışıltılı, daha gösterişli şeyler var. Mavi seven tarafta daha sade, daha güzel, daha sade ürünler var. Bunu da 2020'nin başlarında almıştık. Fiyatı 250-300'e yakındı. Tam fiyatını hatırlamıyorum. Ve bu evin en güzel özelliği ise buradan tuttuğumda ve kendi çekeyim şöyle. Tuttuğumda ve açtığım zaman gördüğünüz gibi bir konser alanına dönüşüyor. Ben bu evi çok beğenmiştim. D&R ve Toy Shop'larda yine bulabilirsiniz. Son bir ürünümüz kaldı ama ben bu ürünü size göstermeden önce size çok güzel bir soru sormak istiyorum. Bu soru. Burada şu anda karavanı daha yeni tanıtacağım ama buradaki ürünlerden en sevdiğiniz hangisi oldu? Bana sorarsanız hepsi birbirinden güzel. Barbie'lerimle oynamak için çok güzel bir köpek. Barbie'lerimle oynamak için çok güzel bir karavan. Barbie'lerimle oynamak için çok güzel bir ev. Kendimi köpeğiniz yoksa eğer köpeğiniz var gibi hissettirebilecek kadar gerçekçi, çok tatlı bir köpek. Ve onlar da gerçekten gerçek bebeklerle oynuyor gibisiniz. Ve çok tatlılar. Lorelai'ye bakın, kendi önlüğünü giymiş. Gözleri de deniz gibi. Tekrar söylüyorum, bunların bakım videosu kanalımızda yakında olacaktır. Ben buradaki ürünlerin hepsini çok sevdim. Siz hangisini sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Sırada işte bu çok güzel bir pembe karavanımız var. Bu Barbie'nin pembe karavanı. Gördüğünüz gibi zaten Barbie, Chelsea ve bu ikisinin ismini hatırlıyorum ama söylemeyeceğim. Neden? Sizin yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bu iki karakterin ismi neydi? Bu karavanın en güzel özelliği kocaman bir karavan olması. Gördüğünüz gibi açılıyor bu buradan. Gördüğünüz gibi.
Yardım edeyim mi?
Çok teşekkür ederim. Burada kaydırak takma yerimiz var. Kaydıraktan havuzumuza kayabiliyoruz. Havuzumuz da buradan açılıyor. Şu anda açmama çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada çok güzel bir halımız var. Televizyonumuz, limonatamız ve eşyalarımızı koymak için bir yerimiz. Koltuğumuz var. Banyomuz da tabii ki var. Banyonun en güzel özelliği ise bu arabanın en önünde banyo. Peki biz nereden arabayı kullanacağız derseniz bu duş. Bir sürücü yerine dönüşüyor. Buraya bir sandalye koyuyorsunuz ve arabanızı sürüyorsunuz. Bakın size çok güzel bir ayrıntı vereceğim. Burada size demin gösterdiğim, tanıttığım köpek. Burada. Çok tatlı değiller mi? Burada da Barbie'nin yatağı var. Barbie kardeşleriyle bir tatile çıkıyor. Buradaki yatakta yatıyorlar. Şimdi son olarak size mutfağı göstereceğim. Bu arada merdivenle buradaki merdivenle üst kata çıkıyoruz. Ben burada da çok. Buradan tutarak ve buradaki kilidi açarak mutfağı açıyoruz. Mutfakta bir buzdolabımız. Bakın buraya meyveleri, sebzeleri koymuş Barbie. Buraya da soğuk kalmasını istediği içecekleri. El yıkamak için bir lavabomuz ve 5 adet ocağımız var. Çok güzel değil mi? Ben de böyle bir karavan isteyip bir tatile çıkmak istiyorum. Siz buradaki oyuncaklardan en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlara istediğiniz daha değişik videolar yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.